Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün sizlere Gönen, yani Balıkesir Gönen Sarıköy mahallemizden sesleniyoruz. Bu arada söylemeyi unuttuk her zaman sunumlarımızın başında. Alya Emlak'tan ben Murat. Öncelikle sizlere saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Tekrar lokasyonumuza, bölgemize dönelim. Balıkesir Gönen Sarıköy mahallesindeyiz değerli takipçilerim. 5640 metrekarelik bir alana sahip arazimizin tanıtımını yapacağız. Öncelikle yerimiz drone görüntüsünde de gördüğünüz gibi resmi yola cephe. İşte kar yağdı, yağmur yağdı vesaire durumlarda bile normal binek aracınızla, otomobilinizle gelebileceğiniz sürekli ulaşımın olduğu bir noktadayız. Arazimiz değerli takipçilerim yola yatay bir şekilde uzanıyor. Az önce gördüğünüz 5640 metrekarelik bir alana sahip. Yolun üst tarafında kalan kısımlar orman değerli takipçilerim. Yeni dikilen çam ağaçları var. Öncesinde yeşillendirilmiş bir bölgedeyiz. Konumumuz Sarıköy Mahallesi'nden yaklaşık 2-3 kilometre yukarıda. Rakım olarak da Sarıköy Mahallesi'nin üzerinde havadar manzaralı bir noktadayız değerli takipçilerim. Biraz mahallemizden bahsedelim kısaca. Sarıköy mahallemiz şu anda mahalle diyoruz. Öncesinde belediyelik olan bir yerde. İçerisinde sağlık ocağı, ilkokul, ortaokul, lise, pazar günleri açık pazarı kurulan, efendime söyleyeyim ATM'si bulunan, böyle gelişmiş kasabı, pidecisi, lokantası bulunan bir noktada Gönen Çanakkale istikametine giderken Gönen Biga arasında kalan ana yol üzerinde bir eski kasabalık mahallemizdeyiz değerli takipçilerimiz. Arazinin tanıtımını yapıyoruz. Kenarlar ağaçlarla çevrilmiş doğal bir çit oluşmuş değerli takipçilerim.
Burada görüyorsunuz bir adet zeytin ağacımız var. Orada da var. Ortada bir tane daha var. Aşağıda var. Yani 5-6 tane şöyle göstermeye çalışıyoruz size. Zeytin ağacımız var. Bol bol da incir ağacı var değerli takipçilerim. Kenarlarda meşe ağaçları. Bunları hani tek tek size söylemek istemiyoruz. Vaktinizi almamak için. Söylediğim gibi asfalta yatay konumda 5640 metrekarelik bir alana sahip arazi tanıtıyoruz. Özellikle vurguluyoruz değerli takipçilerim. Resmi yolumuz var. Üstelik yaz kış herhangi bir binek aracınızla gelebileceğiniz şekilde yola sahip. Biz de geldik. Şimdi az sonra sizleri yola da göstereceğiz sizlere. Projelere açık bir yerimiz. 5640 biliyorsunuz 5 dönüm ve üzeri resmi yolu olmak kaydıyla yapacağınız projeler dahilinde gerekli izinler, onaylar alındıktan sonra buraya bakıcı evi, bağ evi yapabilirsiniz. Elektrik suyu soruyor çoğu zaman değerli takipçilerimiz haklı olarak. Şu an hali hazırda tarlamızın içerisinde ya da çok böyle yakınında elektrik ve su gözükmüyor. Genelde güneş paneliyle bu tarz işleri halletmeye çalışıyorlar. Tabii yine söylediğim gibi yani proje dahilinde güneş paneli kaldırır kaldırmaz onları bilemiyoruz. Yani olmayan bir şeyden bahsetmek istemiyoruz değerli takipçilerimiz. Halihazırda resmi yola cephe yatay bir şekilde manzaralı, havadar konumda 5640 metrekarelik bir yerin tanıtımını yapmaya çalıştık. Sizleri Alya Emlak Gönen kanalına abone olmaya bekliyorum. Ekranımızın sağ üst köşesindeki 0546 763 10 10 numaralı telefonlardan bizlere her zaman ulaşabilirsiniz. Burada söylemeyi unuttuğumuz kısımları ilanımızın altındaki açıklama bölümüne yazıyoruz. Fiyatı da oraya yazıyoruz değerli takipçilerimiz. Hayırlısı olsun, alana şimdiden hayırlı olsun. Sizlerin de her şey gönlünce olsun. Allah'a ısmarladık.